Herkese merhaba millet, ben Oğuzhan ve Zemzem Craft'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bölüm sizlerle birlikte pilav yapacağız. Evet. Size çok kötü haberlerim var, çok iyi haberlerim var. Umarım videoyu çok kişi izliyordur ki bu gelişmelerden, gelişmelerin farkında olur. Şimdi, ee, kötü şey şu. Bugün çekebildiğim kadar video bu serverda çekeceğim. Sonra büyük ihtimalle yarın veya öbürsü gün bu server silinecek, gidecek komple. G, G, V, P, C, C, E, Z hepsi birden olacak bu server'a. Gidecek yani bu server. Elimizden gidecek. Büyük geçmiş olsun olacak bu server'a. Peki ne, ne oluyor, ne nasıl oluyor, neden, ne oluyor, ne oluyor? Evet. Hepsini açıklıyorum size. Şimdi ee, CruzeGame bildiğiniz gibi daha önce de yaptığı gibi bir böyle çok kapsamlı bir yeryüzü paketinden sonra yine kapsamlı bir gökyüzü paketine geçiyor. Ee, Sky Block, modlu Skyblock ee, server açılacak bir tane. Ee, ben bu videoyu yüklediğimde büyük ihtimal açılmış olur diye tahmin ediyorum. Öyle bir e, varsayımım var. Ve umarım orada da videolar çekerim ki düşünüyorum. Ve orada size sürprizlerim var ki canlı yayınları takip ediyorsanız ki takip edin. Ee, Twitch T V Oğuzhan Özgen. Buradan takip edebilirsiniz. Ee, Twitch yayınlarımı da. Ara sıra rastgele yayın açıyorum. Vakti olmuyor. Çoğunlukla kanala e, bir bildirim koyuyorum. Hani yayın var, gelin beyler akın diye falan filan. Yayınları takip ediyorsanız e, biliyorsunuzdur ki Skyblock serverında ben birazcık bir şeylerle uğraştım. E, şimdilik çok fazla detayını vermeden size şöyle üstünkörü bir geçiş yapayım dedim. E, bu serverda bütün amaçlarımıza maalesef ulaşamadık. E, birçok şey yaptık bu serverda. Ama tamamen e, mesela amacımız neydi bizim? Kreatif enerjisel. Mesela kreatif enerjisel yapamadık. E, şimdi şöyle bir durum da var. Ee, eğer ara sıra her videoda görüyorsanız benim bu save'i alma imkanım da yok. Hani e, sonuçta bu save'i bir admin belki kendine alabilir ancak e, herkesin indirebileceği şekilde upload etmesi imkansıza yakın bir şey. O yüzden server kapandığı zaman her şey gidecek maalesef. Ancak elimizde bir sürü videomuz kalmış olacak. Güzel anlarımız kalmış olacak. Ee, ama olsun.
Olsun. Ee, en azından çoğu şey kattı bize bu server. Zaten Sky e, Block mod, mod paketimiz daha geniş, daha güzel bundan. Ayrıca bunun kadar zor değil yani. İstediğimiz sistemleri daha rahat bir şekilde kurabileceğiz. Ee, bu paket biraz daha insanları sistem kurmaya zorluyordu. Orada herkes istediği sistemi kuracak. O daha tatlı olacak bence. Zaten bu mod paketi de gittikçe bilgisayarı zorlamaya başlamıştı. Şu an videoyu laptop'tan çekiyorum. Ancak ise klavye mouse sesi geldi çünkü laptopu bir masa üstüne dönüştürdüm denilebilir klavye mouse ile. Şimdi hemen ee, şöyle bir bakış atalım. Gördüğünüz gibi ekranda bir anormallik var. Ee, şunlar mesela fazla büyük. Efendime söyleyeyim. Aşağıdaki hotbarım çok küçük. Bunlar neden? Çünkü ee, bir monitör amcaya bağladım şeyi. Bu arkadaşı. Ve bir monitör... Oo, böyle çok kötü oldu. Monitör dediğimde bildiğiniz şey yani. Şu boyut yaparsam bana inanılmaz büyük geliyor şu anda. Bildiğiniz televizyon gibi bir şeye bağladım. Hatta teknik olarak bu bir televizyon. Kaç? otuz iki inç mi bu? kırk inç mi? Dev gibi bir şey. otuz iki inçtir büyük ihtimalle. Yani ekranın sağ ile solu arasını aynı anda göremiyorum. Öyle bir ilginçlik. Onun harici beyler. Beyler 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 beyler. Güneş mi lao? Şu sistemi bitirecektik. Elimizde bir sürü gear pattern'ı var. Gear pattern'larını eşit bir şekilde, mutlu bir şekilde dağıtacağız. Biz burada e, bir şeyin denemesi yapmıştık hatırlıyorsanız. O da neydi efendim? Bunlara, bunlarla bir şeyler aktarabilir miyiz? Acabası. Hemen onun için üç adet cover lazım bana. Ee, acaba direkt üç tane cover var mı? üç tane cover yokmuş. O zaman şu marble cover'lardan birazcık alalım. Kendimiz. Ha, bir de tabi transfer note. Item transfer note. En son bir şey bitmişti diye hatırlıyorum ama ben yazamıyor muyum acaba? Item. Evet, yapabiliyor. Tamam. Problem nedir? Sistemde bir sorun var. Ee, benim redstone'larım yiyor kendi kendine. Redstone'larım böyle hiçbir şeye kullanmadığım halde azalıyor. Onu çözemedim daha. Şimdi şöyle bir şey hazırlayalım. Arkadaş yapalım.
Tamamdır. Ve bunların aralarını da bunlarla kapatmak durumundayız. Tabii ki. Kaç tane var? Tamam ya. Yeter. iki iki de yapabiliriz. iki iki yapıyorum simetrik olması açısından, yoksa psikolojim bozulur. Da bunların etrafını komple kaplasa mıydım ben ya? Vallahi öyle yapayım ya, dur. Gerçi server gidecek yani. Şu anda birazcık boşa kürek çekmek denilebilir yaptığım şey ama. Yaptığımız işi de... Dayı siz neye bastınız lan galiba? Ana. Lag laglandı bir de. Yok mu oldu yoksa? Hah, gelmiş. Bir de laglı laglı gitti yala. on yedi tane. Quarried Stone. Oo, bayılırım. Quarried Stone is life. Love. Quarried Stone is life yani direkt yani. Obala. Tamamdır beyler. Çok güzel bir doldur boşalt istasyonu olmuş gibi gözüküyor. Hoş oldu. Tamam, şimdi şurayı kırıyoruz. Şurada da kapatalım ya. Tam bir asker. Tamamdır. Mükemmel bir atlayış oldu. Şimdi ise üstlerine ne koyacağımızı zaten az çok biliyorsunuz. F M. Ee, direkt tıklanıyor değil mi bunlara? Güzel. Tamamdır. Şimdi bunların içine de iki üç iki üç iki iki üç iki iki. Tamam. Ve bunlar da sisteme bağlandı. Evet. Şimdi olmuş olması lazım. Bitmiş olması gerekiyor. Retrieval node'umuz da şuraya geliyor. Şuraya da bir köblo geliyor. Ve bitti, bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bunlara da bir speed upgrade upgrade bir şey çakarız artık. Şimdi Gear otomasyonumuz da bu kadardı. Gear otomasyonumuz da bitti. Hayırlı olsun beyler. Enerji zaten bir şekilde aktarıyoruz. Bu arada şu kablolara koyduğumdan beri F P S'im inanılmaz düşük. Yani Buildcraft'ın kabloları çok kastırıyor. İnanılmaz. Böyle öyle böyle. Yani. Üst düzey bir kasıklık var içinde. Şimdi redstone'umuz hala azalıyor mu? Azalmıyor. Çok güzel. Azalması kendi kendine durmuş. Demek ki kendi kendine tedavi olmuş. Bu güzel bir şey. Bir de Ender Adam sistemi demiştik. Hemen Ender Adam sistemi yapmak istiyorum sizinle birlikte. Ender Adam sistemini yapacağız abi. Neden? Ender Adam sistemi şart. Ender Adam sistemi olmadığı için Ender pörüllerimiz birikmiyor. Onu nasıl yapacağım? Aşağıdaki şehri yıkacağım. Aşağıdaki yeri bitireceğim. Aşağıdaki yere lanet gelsin. Şu ana kadar bakın. Bakın iki yüz elli katlı binamızda bin beş yüz elli, bin dört yüz elli üç katlı binamızda, böyle bin sekiz yüz seksen bir katlı binamızda ee, altında şöyle bir spawner var ve bu spawner hiçbir işe yaramıyor. Yani şunlar harici bana mob essence üretmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Ve şöyle saçma bir şey var. Mob essence da benim hiçbir işime yaramıyor. Nasıl çürüttüm ama. Yani bir savı şu anda. Yani inek farmı, yemin ediyorum inek farmı daha hayırlı benim için. En azından enerji üretiyoruz. Şu hiçbir işe yaramıyor. Burayı bozacağım abi. Benim şimdi sistemimde cursed. Ne oluyor dayı? Dayı oyun mu gitti dayı? Ben buna booster koymadım mı ya? Koymamışım. Bakın Cursed Earth'ün bir tanesi bile her tarafı Cursed Earth kaplama yettiği için teknik olarak ben buradakileri direkt kazıp alacağım. Hatta ben bunun üstüne quarry kursam benim için daha hayırlı olur gibime geliyor. Şimdi bunların ışıklarını bir açalım. Yani bu sistemi kurduk. Neden kurduk? Göstermek amacıyla. Bakın böyle bir sistem kurarsanız da olur demek için. Onun harici başka hiçbir şey yok. Bakın mesela. Konveyörler çalışıyor mu şimdi bizim konveyörler? Konveyörler çalışıyor değil mi? Çalışıyor. Demek ki iki şalterde kapatacağız. Bu arada bir Vanilla Minecraft serisine başlasam mı diye çok düşünüyorum. Bir kanal keşfettim bir süre önce. Atari Kafa diye. Adam Estan yazmış ya, böyle bir şey yok. Dedim ay anasını. Uzun zamandır böyle güzel bir kanal görmemiştim. Adam Vanilla Minecraft'ı coşturmuş ya. Beni biliyorsunuz, ben modcu adamım. Vanilla oynamam hayatta. Hiçbir güç bana oynatamaz normalde. Ancak adamın serisi hoşuma gitti ya. Bayağı hoşuma gitti yani.
La elektrik kesilecek zamanı buldu. Elektrik. Kardeşim bak. Bak dolu. Bak dolu. sekiz yüz R F yetmiyor biliyorum. Ama biz de TEDAŞ'a bütün faturaları ödüyoruz yani. Şuradan Celal Baba'nın mekanına girelim bakalım. Yanıma bir şey almam lazım benim. Dur abi şunu almadan. Bir saniye. Benim bir tane op küreğim vardı ha. Bir tane op kürek. Bir de nerede benim sickle'ım? Şunu al. Ben içeride yaratıklarla uğraşamam. Geber pampa. Tamam. Ya Allah. Bismillah. Dediğim gibi Curse dörtlere ihtiyacım yok. Şu moblar bir ölsün ya. Read. Vallahi mob farm yapmaktan nefret ettim ya. Mob farm vanilla'da güzel bir şey. Abicim bir, bir gidin dayı gidin. Şu elimdeki e, alet efsane bir şey. Bunu her seride yapmayı planlıyorum. Bu arada şu ışık da çok güzel. Yani gördüğünüz gibi bir tanesi en yüksek seviyeye ulaştırıyor her tarafı. Şimdi dayıcım sizi de kırmak istemiyorum. Çünkü güzel ışıtıyorsunuz etrafı. Şöyle bir temizlik yapalım ya burada. Vallahi. Güzel. Dayı gel bakayım. Gel dayı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Akıllı bir de bak, akıllı bunlar. Kürek bile tek atıyor. Bir ilginçlik var işin içinde. Aha. Aa. Aa, bu eşya silici mobları da alıyormuş. E mantıklı aslında. Bayağı tek de aldı yani mobları. Bu arada millet C S G O edindim. C S G O edinmem sayesinde. Nasıl kırılır ya? Şarjı bitmiş. Şarja takalım. Yanımızda pil var mı? Duracell olacaktı. İki tane Duracell almıştım bakkaldan ama. Ha. İlla diyorsun ki bu küreğin kafasını bir düzelteceksin. Peki. Düzeltiriz.
Allah'ım, oyunun F P S nasıl güzel hale geldi görüyor musunuz? Oradaki mob farmını hiçe saydıktan sonra. Bu arada CruzeGame'de sizi mükem-, mükemmel bir şey bekliyor. Ee, server bekliyor. Skyblock haritası olarak. Efsane bir şey. Yani rahat birkaç ay oynarsınız. Ancak, ancak, ancak duyduğum kadarıyla server birazcık ücretli olacakmış. Ama canınız sağ olsun değil mi? Gelirsiniz bir şekilde. Ee, evet. Şimdi benim beynim yine duruş moduna giriş yapmış herhalde. Bir adet Cobalt, evet de Ardite arkadaşından alıp ikisini birbirine mix edeceğiz şurada. Tabii ki onları smeltery'de şey yapacak halim yok. Atarım şuraya. Bu artık çalışmıyor ama. Bu resmi, bu resmi çalışmama o, ça-, kabul etmiyorum bu, bu resminin çalışmamasını. Nasıl ya? İlla eritecek miyim? Bir şey diyeyim. İlla Ardite yapmak için eritecek miyim? Çok merak ediyorum şu anda. Bir saniye. Dur. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye, olmaz öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Dur bakayım. Ana, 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 ana. Tozu nasıl yapılıyor? Tozu birleştiriliyor bir şekilde. Ardite değil ya. Manilium bakacağım ben. Neye bakıyorum? Dur bakalım. Tamam. Tozu aynen oluyormuş. Gene daha az uğraşacağız en azından. Hmm. Fırın nerede? Abicim biz bunları fırına attık bak. Adam gibi şi et. Ondan sonra hayvan gibi şi yaptırma adama. Lag mı o? Allah'ım, serverda tek kişiyim. Nasıl lag var? Aslında lagın sebebini tahmin edebiliyorum. Büyük ihtimalle ee, bu server'ın yarısı diğer server'a aktarıldığı için, hatta daha büyük kısmı. Diğer server'da hiç lag yok. Bir gram bile lag yok. Yani bu açılacak server'da ben nasıl yap çözmüşler bulamadım. Hakikaten lag yok ya. Şaka gibi. Bayağı lagsız server yapmış adamlar.
Evet. Mükemmel. Mükemmel bir kasış. Bu arada ben Türkiye'deyim beyler. Diğer personal computer'ıma geçebilirsem daha az kasışlı videolar sizi bekliyor olacak diye tahmin ediyorum. Gel bakayım sen bana dayı. Bakın ne kadar güzel oldu. Bir kere şunları kıracağım. Telefonuma mesaj yağıyordu, mesaj yağıyordu. Evet. Turkcell'den mesaj gelmiş. Size diyor Pampa diyor. Hediye gönderdik Manaki diyor. Oh. Ben en iyisi burayı komple bir kazayım. Komple ne var ne yok bitireyim ben, bu arka taraflar dahil. Her tarafı parça pinçik edip kırıp parçalayıp mahvedip geri geleyim. Sonra size birlikte direkt Enderman sistemine kuralım. Render'da çok işime bozacak ama sizin için değer. Evet beyler. Geri geldik bakayım. Ee, Ender Pearl sistemimiz bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşım biri burada fantastik işler uğraşıyor. İçinde biraz esans birikiyor. Onu bir şekilde çekeriz. Önemli olan sistemde. Alttan şuradan Mob Essence tankı var. Oradan alıyor. Üstten enerji alıyor. Çalışıyor gayet güzel. Şimdiden arkadaş vurduğu için Enderman'ler gidiyor. Şuraya yazalım da. Niye geliyorsun ki? Canım mı sıkılıyor zaten? Allah Allah. Şimdi bölümümüzü bitirme zamanı gelmiş zaten. Birazcık işlerim var. Bitirmek durumundayım. Dakikanın kaç olduğunun hakkında fikrim yok ama.
En azından şu anlık çalışıyor. Bayağı bir vaktimi aldı orayı tamamen yıkıp tekrar e, vanilya bir hale getirmek. Ömrümden ömür gitti resmen ama sonunda başardık. Bu da güzel bir şey. Şimdi maalesef Ender Pearl'lerimiz sisteme gitmiyor. Kolay yoldan direkt Ender Chest'e bağladım. Yani şuraya geliyor olması lazım. Şuraya atalım bakalım nereye atacak. Buraya atmadı. Bu arada bir tane dungeon gibi bir şey yıkmışız. Köy bile yıkmış olabiliriz. Bayağı ilginç şeyler geliyor. Dört tane olmuş burada. Güzel güzel. En azından çalışıyor yani. Üretiyor. Daha güzel bir sistem yaparız ileride. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.